Gaziantep'te DİSK Tekstil İşçileri Sendikası üyeleri asgari ücrete zam yapılmamasını simit yiyerek protesto etti. DİSK Tekstil İş Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Nuri Toprak'ın da katıldığı sendika binasındaki toplantıda bir araya gelen üyeler asgari ücrete zam yapılmamasına tepki gösterdi. Sendika üyeleri simit yiyerek zam yapılmamasını protesto etti.
iki bin on altı yılı ülkemiz büyük bir siyasi bunalımlara, gerilimlere, çatışmalara tanık olmuştur. Bunlarla birlikte ülkemizin ekonomisi de çok ciddi tehlike sinyalleri vermektedir. Bugün hangi televizyon veya radyo kanalını açsak, hangi haber sitesine, gazeteye veya dergiye baksak, ekonomideki sorunlara ilişkin başlıkların tartışıldığını göreceğiz. Biz işçiler olarak hayat sade ve basit hesaplara dayanmaktadır. Büyük çoğunluğumuzun ortak derdi çalışabilecek bir iş bulmaktır. Ailemizin karnını doyuracak, başını bir çatının altına tutabilecek, çocuğumuzu okutabilecek kadar ücret kazanmaktan ibaret hale gelmiştir. Bu sorunların ilk başında kentimizde resmi kayıtlara göre üç yüz on sekiz bini aşkın Suriyeli sığınmacı bulunmaktadır. Çevre illerle birlikte düşündüğümüzde bölgemiz toplam Suriyeli sığınmacıların yarısından fazlasını barındırmaktadır. Suriyeli kardeşlerimizin büyük çoğunluğu her şeyleri geride bırakarak ülkemize sığınmışlardır. Çaresiz kalan Suriyeli sığınmacıların fırsatçılar tarafından kayıt dışı veya kaçak çalıştırılmaktadır. Bunların sonucunda da bir. Kendi vatandaşlarımız işsiz kalmakta, açlığa mahkum olmaktadır. İki. Suriyeli sığınmacıların karın tokluğuna kölelik koşullarında çalıştırılmaktadırlar. Üç. Devlet vergi ve sigorta gibi prim kayıpları nedeniyle dolaylı vergileri sırtımıza yüklemektedir. Dört. Aynı işi kayıtlı şekilde yapan iş, iş yerleri haksız rekabet koşulları yüzünden kapanma noktasına gelmekte ve işlerimiz işsiz kalmaktadırlar. Bütün bunları en ağır yaşayan şehir olarak Gaziantep artık işsizliği, yoksullaşmayı taşımayacak bir noktaya gelmiştir. Değerli dostlarım, sorunumuz yalnızca Suriyeli sığınmacı, sığınmacıların çalıştırılmayla sınırlı değildir. İş yerlerini kendileri yapmak yerine taşerona vermeye başlayan şirketler de aslında kayıt dışı kaçak işçi çalıştırmayı teşvik etmektedir. Taşeronların önemli bir kısmı Suriyeli sığınmacıların kendi vatandaşlarımızı kuralsız çalışmaya mahkum etmenin gayreti içindedirler.
Kuralsızlık yalnızca uzun çalışma saatleri, düşük ücretler, sigortasızlık, güvencesizlik değil, aynı zamanda her türlü iş kazası, iş cinayeti gibi doğrudan etkileyen zararlara da kapı açmaktadır. Uluslararası şirketler bu nedenle siparişlerini kesmektedir. Kısa vadede birileri zengin olacak diye ülkemiz telafisi olmayan olumsuzluklarla karşılaşmaktadır. Değerli arkadaşlarım, karnını zor doyuran işçilerin dolarla tasarruf etme lüksü yoktur. Ama istesek de istemesek de doların günlük hayatımıza çok etkili vardır, açıktır. Bir yandan artan enflasyon, diğer taraftan doların yükselişi hepimizi daha fazla borçlu hale getirirken aynı zamanda da yoksullaştırmaktadır. Ayakta kalabilmek için çoğumuz borçlu borçla çevirmek zorundayız.
Ee, öyle bir dönemde geldik ki asgari ücretin tartışıldığı bir dönem içerisinde gündeme geldi bu toplantıda. Biliyorsunuz asgari ücret hükümet temsilcileri, e, işveren sendikaları temsilcileri ve işçi sendikasının en fazla işçi sendikası olan Türk İş tarafından belirleniyor, temsil ediliyor, açıklanıyor. Şimdi bilindiği gibi geçen Ocak ayı itibariyle, bu yıl Ocak ayı itibariyle üç yüz lira bir zam yapıldı asgari ücrete. Bu yıl özellikle işveren tarafının teklifi sıfır zam. Ama biliniyor ki, biliniyor ki asgari ücrete gelecek zam bir tek işçileri kapsamıyor. Asgari ücrete gelecek zam, emeklilere gelecek zamı da emsal olarak değerlendiriliyor. Asgari ücrete gelecek zam, memur maaşlarına gelecek zamı da belirliyor. Yani ilk yapılacak zamın diğer yapılacak çalışanlarla ilgili zamlarda bir kademe olarak baz alınmaya başlanıyor. Onun için bu bir tek asgari ücretliyi ilgilendirmiyor bu belirlenecek olan zam. Bu kıdem tazminatı da etkileyecek. Bu işsizlik sigortasını da etkileyecek. Yani çalışanların tüm e, giderlerini birebir etkileyecek bir zamın açıklanması konusunda işçilere reva görülen sıfır zam dayatması hakikaten çok acı ve Türkiye'nin gerçeği. Kırmak istiyoruz.